Hey! Oldu mu her şey? Ha? Hadi bakalım. Altına bak, yaktın mı altı ha? Aferin kız sana. Ha. Hadi bakalım. Ne ettin sen, ne ettin?
Ee, bunun beş dakikası var.
Ha. Çevir çevir böyle iki elini güçlü güçlü çevir. Şöyle çevir. Hiç kek olmamış oğlum, böyle iyice bir çevireceğim ha.
Tamam. Tamam ben de.
Ha.
Babaanne hayır olsun, ne yapıyorsunuz?
Ha, hayır kızım hayır. Köyde düğün varmış. E malum köyde düğün olunca yemekler bizim evden gider. Ha.
Tabii tabii öyle de kimin düğünüymüş?
E, aşağı köyden Hasanlar vardı, bildin mi? Ha.
Ha Tonton Hasan.
Ha işte onun yeğeni.
Ha.
Şimdi adını bilemedim de e, kızı tanımıyorum. Ama Antep'in en güzel kızı diyorlar ha.
Öyle mi? Ne güzel, Allah mesut etsin.
Ee, ha.
Emir geldi mi ya? Gördünüz mü?
Konuştum ben, biraz işleri varmış ama hemen düğüne de yetişecekmiş.
Emir düğüne mi geliyor?
E, herhalde hepimiz davetliyiz. O da gelecek yani. Tavuklar tamam hanım ağam. Ben keşkeğe geçeyim.
Gel.
Bu bunları dikine mi keseyim böyle yatay olarak mı düşündün?
Verevine kes.
Verevine keseyim olur.
Hello Ali. Bakın size ne getirdim.
Bunlar ne Binnur?
Şimdi ekipçe son gecemiz ya. Şöyle felekten bir gece çalmayalım ya. Hepimize yeni kıyafetler aldım.
Süper. Bıkmıştım ben de şalvarla gezmekten. Ne aldın?
Yakışıyor ama sana da şalvar da yakıştı ha.
Ya.
Canan tatlım, yalnız sana almadım. Aman tarzını falan bozarım. Hadi kızlar gelin saç makyaj yapalım.
Sevgilimi özledim ben ya. Nerede benim sevgilim?
Gel hadi git git. Git de giyin.
Bayağı da artmışız.
Hadi toparlayalım o zaman. Çardak senin. Sen yapacaksın. Tut.
Aman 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 prenses olmuşsun sen.
Kankim çok güzel olmuşsun ya. Gelin gibi olmuş maşallah.
<laughs> Siz de çok güzel olmuşsunuz. Çok güzelsiniz.
Acaba diyorum bizim düğünü de beyazlar için de mi yapsak?
Hmm.
Hı?
Önce teklif ya Şarko. Önce teklif.
Ha. <laughs> Sürprizimi bekle.
Arkadaşlar ne kadar şık olmuş herkes ya.
Yo, sen de öylesin, sen de öylesin.
Ha? Yalnız ben ilk defa bir köy düğününe gideceğim, o yüzden çok heyecanlıyım.
Ay o değil de asıl bir an önce bitsin, çok uzun sürmesin yani, ben de diyetteyim malum.
Diyette misin? Ne kadar zamandır diyettesin? Hayır, yaşını hesaplamak için soruyorum. Hala bulamadım da.
Bilmiyorum.
Yarın gidiyorsunuz. Sizi o kadar özleyeceğim ki.
Efsun, biz de seni özleyeceğiz. Yani gerçekten ilk geldiğinde böyle olacağını hiç düşünmüyordum ama hayatımızda birçok şey değişti. Cidden yani daha önce böyle ot gibi yaşıyormuşuz değil mi? <laughs> Teşekkür ederiz.
Gerçekten beraber bir kahve bile içemezken şu yaşadıklarımıza bakar mısınız?
<laughs> Ben de sizlerin sayesinde cesaret buldum. Beni kabuğumdan çıkaracak o cesareti. Tekrar cerrahlık yaptıracak o cesareti buldum. İyi ki varsınız.
Ben de konuşmak isterdim de ben konuşmaları böyle sevmiyorum. Böyle duygusal konuşma olmasın, ayrılık gibi olmasın. <laughs> Biz servisimize binelim gidelim artık be.
Arabadan... Ah!
Kim o?
Ali Hoca.
Ali, Ali Hoca. <laughs> Ali Bey! <laughs> Ali Bey.
Ali Bey kim ya?
Ali Hoca dediklerine göre.
Estetik cerrahların kompedanı en iyisi falan herhalde.
Ah! Ali Hocam merhabalar.
Efsun canım.
Nasılsınız?
İyiyim. Mete merhaba.
Hocam. Merhabalar.
Hocam bu ne sürpriz?
Ya Pervin'den duydum geldiğinizi. Ben de gelip bir uğramak istedim. Bu arada Emir nerede?
Emir burada değil. Şimdi biz topluca köy düğününe gidiyoruz da siz de gelmek ister misiniz?
Maalesef zamanım yok. Bu arada Gaziantep'e taşınıyormuşsunuz. Aldım haberinizi. Ben de Gaziantep'e yeni bir şube açıyorum. Türkiye'nin en büyük kliniklerinden olacak.
Harika.
Burada sizinle birlikte çalışmak istiyorum.
<laughs> Ali Hocam bu nazik teklifiniz için çok teşekkür ederim. Ama biz daha mütevazi bir hayatı seçtik de.
Yani teklifim hepiniz için geçerli. Mete, Efsun'u ikna edin.
Hı hı.
Ondan sonra gelin Gaziantep'te muhteşem işler başaralım. Siz bir düşünün. Tamam mı?
E, tabii ki, tabii ki, tabii ki hocam. Tabii ki hocam, hocam.
Efsun. Ee, Efsun ikincisi de var.
Ha var mı? Nüshası varmış.
Sağ olun hocam. Teşekkürler. Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Teşekkürler hocam.
Hoşça kalın.
Herkese selamlar. Emir'e selam söyleyin.
Söyleriz. Çok sağ olun.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Hoşça kalın. Sağ olsun.
Evet. Bir an cebinden kırmızı hap, mavi hap çıkarıyor sana. <laughs> Var, o, o var ya.
Adam gitmedi.
Niye atlıyorsun hemen? Ver şu kartı.
Tamam ya dursun ben de.
Ver şu kartı.
Ben fikrimi değiştirirsem adamı arayacağım. Fikrimi değiştirirsem arayacağım. Efsun.
Değiştirmeyeceksin.
Ben Antep'e taşınacağım belki.
Tamam biz de buradayız.
Lütfen bana bas. Bireyim ben.
Bak Mete.
Bireyim.
Mete. Ver onu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.